Biliyorsunuz irca fikri İslam'daki en tehlikeli fikirlerden bir tanesidir. İrca fikri. Nedir irca fikri? İrcanın çeşitli çeşitli tonları var. Bunların bizim günümüze yansımalarından bir tanesini söylüyorum sadece. Ki bu da irca fikirlerinden bir tanesidir. Mürciyeliğin bir kısmıdır. Şöyle inanan insanlar var. Diyorlar ki mesela toplumu yöneten, yönlendiren insanlar var. Bu toplumu yöneten ve yönlendiren insanlar insanları saptırıyorlar. Bunlar insanları saptırdığından dolayı saptıran şeyhler, yöneticiler, alimler bunlar mazeretli değillerdir Allah'ın dininde. Yani bunlar Allah'a şirk koşuyorlarsa isimleri müşriktir. İşte fısk işliyorlarsa isimleri fasıktır. Fakat bu yığınlara gelince, bu topluluklara gelince bunlar aldatıldıklarından ötürü bunlar mazurdurlar diyor. Kardeşlerim, yöneticiler çoğunlukları saptırmazlar, çoğunluklar yöneticileri saptırırlar. Allah'ın kitabına göre bu böyledir. Bundan ötürü de kıyamet gününde yöneticilerle yönetilenler beraber ateşe gideceklerdir. Hani defaatle bu derslerde ayetler okudum size. Allah azze ve celle yönetilenlerle yönetenlerin hep beraber ateşe gideceklerini söylüyor. Niye? Çünkü sadece saptıran yöneticiler değildir. Aynı zamanda çoğunluk da insanları saptırır. Ve Allah azze ve celle peygamberimize de böyle söylüyor. Yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın dininden saptırırlar diye. Bir tane şeyh efendi, Nakşibendi tarikatının şeyhlerinden bir tanesi, yaklaşık olarak 10.000 tane müridi var bu adamın. Günün birinde tarikatla ilgili araştırmaya giriyor. Kendi dilinden anlatıyor. Zaten Ferit Aydın ismini de duymuşsunuzdur. Kitabı da var. Nakşibendilik sürecinden nasıl ayrıldığını da anlatıyor kendisi. Bir Nakşibendi şeyhi bu adam. Şimdi bu adam işte araştırıyor, İslam dinini buluyor, tevhidi görüyor, tasavvufun Hint dinlerinden İslam'a geçtiğini fark ediyor. Tabii şimdi müritler hani sözde şeyhe kayıtsız şartsız ittiba etmişler ya. Adam müritlerini topluyor, müritlerine söylüyor. Ben bir araştırma yaptım diyor. Yaptığım araştırmanın neticesi itibariyle tasavvuf şirktir, sapıklıktır. Bizim İslam'a geri dönmemiz lazım. Ne tahmin ediyorsunuz? Müritlerinin hepsi adamla beraber iman etmiş olması lazım. Doğru mu? Hani şeyh ne söylerse şeyhin dediği doğrudur. İki tanesinin dışında kalan hepsi tasavvufa devam ediyor. Şimdi şeyh mi mutasavvıfları saptırıyor yoksa mutasavvıflar mı şeyhi saptırıyor? Tayyip Erdoğan mı bu halkı saptırıyor demokrasi konusunda yoksa halk mı onu saptırıyor sorusunu sorarsanız, demokrasiye insanları davet eden yönetici onları saptırdığı gibi çoğunluk olan ve batılı isteyen, hevaya tabi olan insanlar da aynı şekilde yöneticilerimizi saptırıyorlar. Yani bu ülkeyi yöneten insanları saptırıyorlar. Onun için bizim bunlara söyleyebileceğimiz bir sözümüz varsa o da şudur: Allah'tan korkun.
Allah'ın peygamberini dahi kendisiyle tehdit etmiş olduğu bir konuyla övünmek bile sizin nasıl helak içerisinde olduğunuzu ve ne süratle ateşe gösterdiğinizi göstermek için kafidir. Allah Resulü ki Allah'ın koruması altındadır. Vahiy onun kalbine inmektedir ve yanlış yaptığı zaman Allah Azze ve Celle semadan direkt onu uyarmaktadır. Buna rağmen bu durumda olan birine bile Allah Azze ve Celle diyor ki yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın dininden saptırırlar. Sen kimsin peki sen? Yani aciz olan bir insan olaraktan peygamberin kendisiyle tehdit edildiği bir şeyi sen nasıl bir övünç kaynağı olaraktan görüyorsun ve diyorsun ki bu ülkenin %51'i bilmem bu ülkenin yüzde kaçı bizimle beraberdir diye. Allah'tan korkmak lazım. Ayrıyeten kardeşlerim, bu işin İslami boyutu. Yani demokrasinin esaslarından biri çoğulculuktur dedik. Bu işin İslami boyutu. Yani İslam böyle bir şeyi kabul etmez. Bunu bilakis batılın ölçüsü olaraktan kabul eder.